Herkese merhaba, ben Dilek Demirel, kanalıma hoş geldiniz. L G S sınavına sayılı günler kala bir de bu açık uçlu sınavlarla uğraşıyorsunuz değil mi? Ama hiç merak etmeyin, bu açık uçlu sınavlar aslında L G S'de çözeceğiniz test sorularındaki netleri de arttıracak. Evet, ikinci dönem birinci yazılıya hazırlık yapacağız birlikte. Ee, sizler için bir örnek sınav buldum. Şimdi bu örnek sınavı çözeceğiz. Daha sonra Milli Eğitim Bakanlığı'nın sorularına da birlikte göz atacağız. Bu sınavda beş, altı ve yedinci ünitelerden sorumlusunuz. Öncelikle o ünitelerin konu anlatımı derslerini İngilizce Sil Baştan kanalından dinliyorsunuz. Ondan sonra sınava hazırlık için kelime tekrarları ve bu videoyla başlıyorsunuz. Bu arada bu soruları dersten nokta com web sitesinden aldım. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Hazırlayan hocamızın da eline koluna sağlık diyorum. Orada da sorular bulabilirsiniz. Şimdi size bir metin gelecek. Kesinlikle metinli soru bolca gelecek. Hem test sınavında hem de yazılı sınavında. Şöyle bir metne birlikte bir bakacağız. Ama her zaman önce sorulara şöyle bir bakın. Test çözerken de klasik yazılıda da soruyu görün ki parçada ne aradığınızı bilin. Böylece zaman kazanmış olursunuz. Test sınavında bu yöntem netlerinizi arttıracak, zamanı iyi kullanmanızı sağlayacaktır. Klasik sınavlarda biraz daha fazla zamanınız olduğu için parçayı dikkatlice okumanızı öneriyorum. What are Eren's internet habits on weekdays? Weekdays hafta içi. Her soruda kilit kelime vardır. Bunun kilit kelimesi hafta içi. Hafta içi günlerde Eren hangi internet alışkanlıklarına sahip? Yani internette hafta içinde ne yapıyor? Eren is an eighth grader who uses the internet daily. sekizinci sınıf öğrencisiymiş, tıpkı sizler gibi. Ee, interneti günlük olarak kullanıyormuş. Her gün internete giriyor Eren. He usually, genellikle demek, starts his day by checking the news online. Online haberlere bakarak başlıyormuş genellikle güne. After school, okuldan sonra he spends an hour playing video games with his friends through an online platform. Online platformlarda, yani internet üstünden arkadaşlarıyla birlikte bir saat oyun oynuyor okuldan sonra. Eren also uses the internet for homework and research. Ayrıca ödevlerini yapmak ve araştırma yapmak için de kullanıyor. On weekends dedi, burada duruyoruz. Hafta sonuna girmeden bu sorunun cevabını verebiliriz.
Şimdi burada yaptığı şeyleri cımbızlıyoruz ve buraya yazıyoruz. He checks. Bu arada geniş zaman kuralı, gramer kurallarına da dikkat edin cümlelerinizi kurarken. Geniş zamanda he, she, it'ten sonra gelen fiile s takısı gelir. Checks the news online, plays online video games, do homework and research on weekdays dedim. Ay, şuradakini e, plays online video games'i uzun uzun da verebilirsiniz. Plays video games with his friends through an online platform'da yazabilirsiniz. Ben burada kısa olarak vermek istedim. What does Eren do for an hour at home after school? Şimdi evde okuldan sonra bir saat Eren ne yapıyor? Ne yapıyordu? Video games oynuyordu. He plays video games with his friends through an online platform. Burada iki soru verilmiş ama bunun dışında parçadan bir sürü daha sorular çıkabilir. Yani sizin için önemli olan parçayı okuyup anlamak ve içinden soruların cevaplarını cımbızlayarak doğru gramer kurallarıyla doğru cevabı yazmak. Buna hazırlıklı olacaksınız. Evet, grafik sorusu bir anlamda bu da mini. E, grafiğin açık uçlu hale dönüşmüş şekli diyebiliriz. E, look at the weekly usage of applications in the table. E, haftalık kullanım süreleri verilmiş uygulamaların. İşte burada e, evet WhatsApp, Instagram ve YouTube uygulamalarını her gün e, haftalık olarak Ceren, Emine ve Atakan ne kadar sürede kullanıyor? Bunu görüyoruz. Who uses the internet the most to watch videos? Videoları izlemek için en çok kim internet kullanıyor? Kilit kelime the most burada. The most en çok demek. Ee, video daha çok nerede seyrediliyor? YouTube'da. Hemen bakıyoruz. iki buçuk, iki, altı saat. Cevap Atakan. Kısa cevap kabul ediyorsa öğretmen Atakan yazabilirsiniz. Ama uzun istiyorsa who'yu kaldırıp ismi yazmanız gerekiyor. Bu yeterli. Atakan uses the internet the most to watch videos. Uzun cevap. Who spends the most time texting? Texting mesajlaşma. Mesajlaşma daha çok WhatsApp'ta yaptığımız bir şey. Burada dört saati görüyoruz Emine'de. Emine ya da Emine spends the most time texting. Who took the most time to upload photos? Fotoğraf yüklemek daha çok Instagram'a yapılan bir şey. beş saati görüyoruz. Cevap Ceren. Yine Ceren took the most time to upload photos. Who spends the most time with apps? Genel anlamda uygulamalarda en çok zamanı kim harcıyor? Evet, Atakan altı saatle önde gidiyor. Yine Atakan cevabını verebiliyoruz. Burada da sitenin internet adresini görüyorsunuz. Tekrar teşekkürler. Read the passage, answer the questions. Yine bir parça geldi. Bu parça e, Sporlarla alakalı, dağcılıkla alakalı bir parça verilmiş. Bakalım. Describe the conditions Bahri faced while climbing Mount Baldy. Baldy Dağı'na tırmanırken hangi şartlarla yüz yüze geldi? Şartlar nasıldı? Bir bunu arıyoruz. Bir de what did Bahri learn? Ne öğrendi bu tırmanma tecrübesinden? Last summer Bahri decided to take on a new challenge. Yeni kendini zorlamak için challenge bir e, biliyorsunuz zorlama yöntemi, bir deneme, bir girişim. E, yeni bir şey seçti kendine. Mountain climbing, dağ tırmanacağım demiş geçen yaz. He joined a group, bir gruba katılmış. Ne grubu? Climbers, dağcı, tecrübeli dağcılar yalnız, experience. And set out to conquer Mount Baldy. Mount Baldy'nin zirvesine çıkacaklar. The climb was tough. Tırmanış nasılmış? Tough, zorlu. With steep paths, böyle dik yollar, patikalar and cold winds ve soğuk rüzgarlar. But the view from the top was breathtaking. Ama tepeye çıktığınızda manzara nefes kesiciydi diyor. Bahri learned a lot about the importance of teamwork. Takım ruhunun, takımın önemini e, hakkında çok şey öğrendi. Evet, zorlu şartlar demişti. Bakalım zorlu şartları burada bulduk. The climb was tough with steep path and cold winds. Zorlu şartlar bunlardı. Peki ne öğrendi Bahri? Bahri'nin öğrendiği şeyin cümlesi de burada. Buradan alıyoruz. He learned a lot about the importance of teamwork olarak yazıyoruz. Tekrarlıyorum. Bir metin, metinden soru cevaplama. Banko gelecek. beş, altı, yedinci ünitelerin herhangi birinden olabilir. Ekstrem sporların isimlerini mutlaka bilmeniz gerekiyor. Bu şekilde tabloya yazma sorusu gelebilir. Mesela burada ben birer tane seçtim. Siz kitabınızda verilen ekstrem sporları bu şekilde air sports, water sports şeklinde e, seçebilirsiniz. Mesela su sporlarına rafting dedim. Scuba diving de olabilir. Şu anda aklıma geldi. Paragliding, parachuting gibi e, buraya hava sporları, buraya su sporlarını yazmanız gerekiyor. Onların İngilizce isimlerini zaten bilmeniz gerekiyor. Bir de yazarak çalışın arkadaşlar. Çünkü buraya yazarken kelime hatası, harflerin yerlerini yanlış yazarsanız ortaya farklı bir kelime çıkar. O da size e, not kırılmasına sebep olabilir. Yine bir parça geldi önümüze. Yine parçadan sorular. Sorulara bakalım. What was Cemre's favorite aspect of their tourism experience?
Tecrübesine, turistik tecrübesine en favori bakış açısı nedir? Yani en favori kısmı neydi diye soruyor. Diğeri de Cemre ve ailesi yüzmeye where, nereye gitti? Soru kelimelerini zaten kesinlikle bilmeniz gerekiyor. Where, nereye, what, ne? Cemre and her family love to travel. Seyahat etmeyi çok seviyorlar. Last year, geçen sene, they visited Antalya and explored the historic city founded by Attalos the Second. Evet, geçen sene Antalya'ya gittiler ve e, tarihi şehirleri, antik şehirleri de gezmişler. Atalos iki'nin kurduğu e, şehri keşfetmişler. They experienced the local flowers, watched a famous musical, e, müzikal seyretmişler, Konyaaltı'nda yüzmeye gitmişler. Cemre's favorite part was learning about the history of the places they visited. Cemre'nin favori kısmı neymiş? Tarihi yerler. Ziyaret ettiği tarihi yerler hakkında bir şeyler öğrenmek. Evet, burada da bakın favorite aspect'i sormuştu. İşte şu son cümle cevabı. Ee, her favorite aspect of their tourism experience yerine it diyebiliriz kısaca. Ve buradan da bilgiyi alıp yazıyoruz. Nereye yüzmeye gitmişlerdi? They went to Konyaaltı Beach. Buradan çıkartıyoruz. Bu arada simple past tense'te geliyor sorular. Dikkat edin. Simple past tense'te soruda did yardımcı fiili ve fiilin birinci halini görüyoruz. Ama olumlu cümlede fiili ikinci haline çevirmelisiniz. They go yazmayın sakın buraya. Yanlış olur. They went olmalı. Go'nun ikinci hali went. Evet, hemen minik bir ara hatırlatma. Ee, tabii ki bu klasik yazılı sınavını geçmek için öncelikle İngilizce Sil Baştan YouTube kanalındaki e, videoları izlemeniz gerekiyor. Konu anlatımı eksiğiniz kalmasın. beş, altı ve yedinci videolar. Daha sonra bu sınavdan yüz alıp L G S sınavına hazırlanmaya devam ettiğiniz süreçte Dilek Hoca'nın sizler için hazırladığı birinci dönem ve ikinci dönem soru bankası P D F olarak satın alıp hemen bilgisayarınıza indirip P D F olarak tekrar tekrar çözmenizi öneriyorum. Bir de birinci dönem için deneme kitabımız bulunmakta. Çok yakında da sizler için on üniteyi içeren kelime testi yayınlayacağım. w w w nokta ingilizce marketi nokta com'da satışa çıkacak. Bu kitaplar da yine orada. Çok uygun fiyata. P D F olması artı kazanç. Çünkü kitaplarınızın üzerine çözdüğünüzde tekrar aynı soruyu belli bir süre sonra alıp çözemezsiniz. Ama üniteleri unutmamak için belli aralıklarla P D F boş olarak karşınıza çıkacağı için ister bastırarak ister ekranda bol bol çözebilirsiniz. Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı'nın sorularına bir gidelim. Bakalım onlar bize neler e, sorulacağını göstermiş.
Evet, Milli Eğitim Bakanlığı'nda yine ufak bir metin gördük. Ee, konuşma balonu şeklinde karşımıza çıkmış bu. Bu şekilde de olabilir, metin olarak da gelebilir. Read the text below, answer the questions. Ee, evet, yine bunu metni okumamız ve soruyu cevaplamamız isteniyor. Bu arada e, Milli Eğitim Bakanlığı'na bunu bize yayınladıkları için tabii ki teşekkür ediyoruz. E, bunların çözümlerini de yine kendi YouTube kanallarında da paylaşmışlar. Ama ben önemli noktaları size vermek için şöyle bir üstünden tekrar geçmek istiyorum. E, Kate ne hakkında konuşuyor diyor. Şimdi burada cümleyi, cümle analizi değil bu. Parçanın içinden cümleyi cımbızlayıp soru cevapladığımız bir metin değil. Genel anlamda anlayıp bir çıkarım yapmamız gereken soru tipi bunlar. I think the internet is great, but it sometimes makes difficult for us to make real friends. We spend too much time on the internet, so we may fail exams in school. Too much screen time can also be harmful. Şimdi diyor ki, evet harika ama dedi ve negatif yanlarını saymaya başladı. Ee, gerçek arkadaş edinmemizi zorlaştırır diyor. Çok fazla zaman geçirirsek sınavlardan kötü not alabiliriz, kalabiliriz diyor. Ayrıca sağlığımız için de zararlı olabilir diyor. Yani disadvantage'leri konusunda konuşuyor. O zaman Kate is talking about the disadvantages of internet cevabını buraya yazabiliriz. Evet, bu daha kolay bir soru. Ee, beşinci üniteden gelmiş bir soru. Ee, Scott ailesinin internet kullanımını veriyor. Yine böyle bir metin mutlaka bekliyorum. Ee, yani bir ailede veya arkadaşlar arasında interneti kullanmayla ilgili bir metin, onunla ilgili soru cevaplama veya ismini bulma. Burada okuyacağız ve isimleri bu resimlerin yanına yazacağız. Şimdi bakalım. Loves, Scott loves reading the news online. Online haberleri okumayı sever diyor. His dad Mike prefers doing shopping to playing games on the internet. Mike baba alışverişi tercih ediyormuş ki burada hemen alışveriş arabasından Mike'ı buraya yazabiliriz. Mike. Evet, bir de anne Sofya'ya bakalım. Language skills. Yani dil yeteneğini geliştirebilmek için, pratik yapmak için. Şimdi burada gördüğünüz gibi indirme, gazete resmi var. Demek ki Mike, Scott ve Sofia yazarak buradan tam puanı kapabiliyoruz. Evet, burada yine e, konuşma balonları var. Ufak bir diyalog var, conversation. Buna göre boşlukları dolduracağız.
Yine bu tip soruda kesinlikle bekliyorum ben. Bu da bize altıncı üniteden gelen bir soru. Ekstrem sportlarla alakalı böyle bir şey kesin gelecek. Prefers air sports to the others. Burada sorudan diyaloğa gitme e, sizi daha hızlandıracaktır. Hava sporlarını diğerlerine göre tercih eden kim? Hemen bakalım. Rafting dedi. Rafting hava sporu değil. Bunu geçelim. If you ask me, eğer bana sorarsanız, they are dangerous so I don't prefer them. Dedi ki rafting'e cevap geldi. Ben tercih etmem. I go free diving. Diğerlerine de bakalım. I prefer safe sports. Bir kere ben güvenli sporları tercih ederim dedi. Ada da yapmıyor hava sporu. Bir de paragliding is my favorite dedi. Hmm. Paragliding de hava sporudur. Ve paragliding olduğu için Jessica prefers air sports diyoruz. Evet, bakalım B'ye. Enjoy doing water sports. Kim su sporları yapmaktan hoşlanıyor? Finn, water sports demişti. Bir de rafting, Maria. Maria and Finn. Don't like taking risk. Risk almak istemeyen kim? Ada, ben ekstrem sporlardan hoşlanmam demişti. Bir de Jack, tehlikeli sporları tercih etmem demişti. Jack ve Ada. Evet, burada size e, anlatırken tekrarlıyorum. Free diving e, bu su sporu, dalış sporu. Evet, şuraya geçelim. E, bu şekilde böyle yıldızlı tablolar mutlaka gelecektir. E, bakalım altıncı üniteyle alakalı bir soru. Evet. The table below shows William's feelings about extreme sports. Türkiye'de denediği ekstrem sport, sporlara verdiği dereceler, yıldızlar. E, compare the excitement and safety levels of these sports. Bunları e, comparative yapmanız ve birer cümle yazmanız isteniyor. Üç tane cümle yazacaksınız. Comparative cümlesi yazabilmeniz gerekiyor. Kendiniz yapacaksınız. Şöyle örnek verelim. Ice climbing in Erzurum is more exciting than, bakalım, hang gliding in Antalya demiş mesela. Bakın burada karşılıklı kıyaslıyoruz. Üç yıldız vermiş çünkü en heyecanlısı bu. Bu bundan daha heyecanlı gibi. Veya şöyle söyleyelim bakalım. Mountain biking in Cappadocia is safer than hang gliding in Antalya gibi. Komparatif cümle yapmayı ve yazmayı bilmeniz gerekiyor. İki şeyi kıyaslamayı kesinlikle bileceksiniz.
Yedinci ünite, turizm ünitesinden e, bir metin. Bu bir turistik yerle alakalı olacaktır diye düşünüyorum. Ve bununla ilgili soru cevaplamanız istenecek. Burada Ağrı Dağı verilmiş. What is Mount Nemrut famous for? Ağrı Dağı nesiyle meşhur? Bakalım, hemen burada verdi. Is famous for big statues and old ruins from about two thousand years ago. It is famous for deyip şuraya kadarki bilgiyi yazmanız yeterli. Who built the statues? Kim? Soru kelimelerini bilirsek cevapları da kolayca verebiliyoruz gördüğünüz gibi. Kim inşa etmiş bu yapıları? Bakalım. A king named Antiochus one Theos built them. Bu kadar. Is Mount Nemrut on the UNESCO World Heritage List? UNESCO Dünya Miras Listesi'nde mi? Bakalım. It's a UNESCO World Heritage Site diyor. Demek ki evet, yes, it is. Bu kadar. Evet, ikinci senaryoya bakıyoruz. İkinci senaryoda e, gördüğünüz gibi e, internetten bir soru, e, yani beşinci ünite, altıncı ünite Adventures'dan iki soru, turizmden de bir soru gelebiliyor. E, burada iki zor, iki kolay şeklinde e, soru tipi seçilmesi isteniyor. E, beşinci üniteden böyle bir soru görebiliyoruz. Technology company is doing research about the internet habits on teens. Evet, bir araştırma yapılıyor ve bir paragraf yazılıyor. Write down a paragraph. Bu buradakileri içeren bir paragraf yazmanız isteniyor. Bu en zorlu soru tipi. Eğer öğretmeniniz sizi çok zorlayacaksa bu şekilde bir soru sorabilir. Yani burada yazacağınız parçanın içinde purposes, amaçları, interneti neden kullanıyorsunuz, İnternet kullanmanın riskleri, e, ne kadar zaman harcıyorsunuz ve internet kullanmanın kuralları. Mesela I, I always use the internet. I go, I do shopping on the net. I play games with my friends through online sites diyebilirsiniz. Bu şekilde bir metini önceden hazırlamanız ve yazabiliyor olmanız gerekmekte. Evet, şimdi bu tip bir soru bakalım. Yine bir metin geliyor. Bu da altıncı üniteden metni okuyacağız. Ee, Oscar ve arkadaşlarının ekstrem spor tercihleri hakkında yazacağız. Put a tick under the correct column diyor. Tikleyeceğiz aynı zamanda da. Buraya sporları yazacağız. Buraya da hangi düşünü düşünüyorlarsa onu tikleyeceğiz.
Oscar would, would rather go windsurfing and do skydiving. He thinks it's more entertaining diyor. Oscar'ınkini buraya yazıyoruz. Would rather go. Tercih ettiği şey ilk önce söylediği şeydir. Than'den sonrası tercih etmediği şeydir. Bu yüzden buraya Oscar'ın yanına windsurfing yazıyoruz. Ve entertaining diyor. Entertaining, eğlenceli, enjoyable tıklıyoruz. Eva'ya bakalım. Dislikes rafting. Rafting'i sevmiyor. Bakın, sevdiği şeyleri yazıyoruz buraya. İlk gördüğümüzü değil. But he loves motor racing. Yani buraya yazacağımız şey motor racing. Ve fascinating diyor. Fascinating'in eş anlamlısı amazing'tir. Bunu tıklıyoruz. Yani eş anlamlılarını bilip de burada tıklamamız gerekiyor. Elena can't do hang gliding. Bunu yapamıyor. She is good at base jumping. Buraya da base jumping yazıyoruz. It's not difficult. Zor değil, yani kolay. Easy tıklıyoruz. Okuduğunu anlama, analiz etme ve kelime bilgisi burada çok önemli. Altıncı üniteden şöyle bir afiş geliyor. Ee, bu afişe bakıyoruz ve think that you attended the Adventure Festival. Yani bu festivale, macera festivaline katıldığını düşün diyor. Ve you tried all the extreme sports. Bunların hepsini denediğini düşün diyor. Compare your experiences. Te, yani yine bir komparatif cümlesi yazma sorusu bu. E, bunları birbiriyle kıyasla diyor. Dört cümlelik bir paragraf yaz diyor. Yani aslında dört tane komparatif cümlesi yazacaksın. Bu da bir paragraf olacak. Yani burada yine safer, e, more dangerous bunları kullanabilirsin. E, aynı şekilde cümleler yazabilirsin. Evet, yedinci ünite turizm ünitesinden yine bakın e, kitabımızdaki e, yerlerden e, bazı cümleler alınmış. Tarihi yerler. E, dünyanın yedi harikasıyla ilgili bir e, soru bu. Bu bilgileri okuyacağız ve soruları cevaplayacağız. Which of the wonders? Bunlar harika demek. Hangi e, yedi harikadan harikalar tabloda var? Which of the wonders in the table are ancient cities? Hangisi antik şehir? Hangileri antik şehir? Bakın bakalım. Şimdi bunların hepsi tarihi fakat şehir değil hepsi. Baktığımızda Petra bir şehir. Buildings, binalar var içinde. Machu Picchu bir şehir. Zaten bakın city yazıyor. Old City. Bir de Chichen Itza, bu da ancient city diyor. Bak bu da city. Dolayısıyla bu üçünü yan yana virgüllerle yazıp are ancient cities dediğimizde cevap çıkıyor. Why did people build the Great Wall of China? Great Wall of China burada. İnsanlar bunu niye yapmış? Because They want to protect against enemies diyor. To protect against enemies. They built it to protect against enemies cevabını yazmamız gerekiyor. Üçüncü soru, if you have a chance to see one of the wonders, eğer bunlardan birini görme şansın olsaydı hangisini tercih ederdin? Neden? Mesela I prefer, bakayım, Roman Colosseum Italy, because ne diyebiliriz? I like uh, visiting amphitheaters. Amphitheaters in old cities were interesting for me. Yani nedenini söyleyebileceğiniz, cümleler kurabileceğiniz bu şekilde e, bir cümle hazırlayın. Bu speaking sınavına da karşınıza çıkabilir. Evet arkadaşlar, sonuna geldik. Evet, test kitaplarını tekrar hatırlatmak istiyorum. Birinci dönem soru bankası, birinci dönem deneme, ikinci dönem soru bankası. E, piyasada P D F test kitabı asla bulamazsınız arkadaşlar. Sadece burada ve bende var. Ayrıca bu kadar ucuza test kitabını da alabildiğinize inanamayacaksınız. Hemen tıklayıp bakın arkadaşlar. E, bu kitapların e, linklerini, satış linklerini videonun içine yerleştireceğim. E, buraya da bir tanesini bırakacağım. E, ayrıca e, İngilizce Marketi nokta com'a girdiğinizde de e, İngilizce Sil Baştan veya Dilek Demirel e, kısmını açtığınızda orada hepsini bulabileceksiniz. Evet, bu şekilde sınavlara çalışıyoruz ve sınavdan yüksek not alıyoruz inşallah. Sınavdan sonra veya videoyu izledikten sonra yorum ve görüşlerinizi heyecanla bekliyorum. Ee, başarılar diliyorum. İnşallah hepiniz çok yüksek notlar alacaksınız. Ve beni takip etmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı da unutmayın. Yakında bütün üniteleri içeren kelime soru bankası geliyor. Bunun da hemen e, haberini size tekrar vermiş olayım. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. See you later. Bye.